Of of. Kaç saattir sıra bekliyoruz ya. Aynen kanka, öndeki ne yapıyor? Ben de bilmiyorum. Alt tarafı bir baloya geldik ha. Aynen. Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi, lütfen zorluk çıkarmadan geçer misiniz? Sıranızı değiştirmek zorunda kalacağım. Değiştiriyorsanız değiştirin be. Paramı vereceksiniz bana. Hanımefendi lütfen. Hanımefendi içeri sokar mısınız? En arkaya gider misiniz? Gitmiyorum. Lütfen gider misiniz? Ya o terbiyesizler ya. Sizin beklemeniz. Of of. Niye bizim beklememiz? İlk bir ideal almamız lazım. Ne ideali? Kartınızı gösterin. Ee, getirmedik yanımızda da. İyi tamam, geçin. Merhaba, merhaba. Biz çekimcileriz. Ondan dolayı bekliyoruz da. Tam buyurun buyurun, dümdüz yürüyün. Kanka gelin. Çekime başlıyoruz. Çekime mi başlıyoruz? Tamam. Şimdi ilk poz şeyini değiştirecekler. Evet, hazır. Şöyle kapatalım. En son bir parfümlerinizi sıkar mısınız? Tabii. Hadi. Hoş geldiniz. Bugün seyircilerimizin güzel bir tiyatrosu olacaktır. Olacaktır. Lütfen güzel güzel sessiz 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 izleyin. İyi seyirler.
Zor gelmiş gibi bekliyorduk yani. Artık geçmemiz lazım. Bakayım. La la. La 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 la. Neyse bineyim arabama hemen gideyim. Üstü açık araba, üstü açık araba, üstü açık araba. Neyse ineyim. Oh. Dümdüz yürüyeyim. Aa, taksi. Buyurun binebilirim. Dolu. Heh, arabamı buldum sonunda. Binebilirim. Uuu, evine gelir. Bak, kanka sıra sende. Ben bizde mi? Evet. Hemen. Aynen kanka ben de onu diyordum işte ya. Evet evet evet. Ay aynen tam onu düşünüyordum. Aynen kanka bu aralar sinemaya falan gidelim ya. Aynen aynen neyse. Hadi gel. La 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 la. La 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 la. Kraliyet ailesi. La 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 la. La la. La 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 la. La la la. Kızım. Efendim anne. Gel artık. Tamam geliyorum. Sen kraliyet ailesinin kızı mısın? Evet. Çok hani hiç güzel olmamışsın bu arada. Niye ki? Çünkü çok çirkin bir insansın. <laughs> Peki. Kızım hadi. Geliyorum anne. Neyse oturayım. Kızım. Kızım ne oldu? Anne bir tane biri çok çirkinsin dedi de ondan. Tamam. Hadi görüşürüz. Anne bunu götürmek istemiyorum gideceğim yere. Tamam kızım görüşürüz. Görüşürüz. Aa. Kızım neredesin lan anne?
Ay gel gel. Anne. Anne çok korktum. Tamam kızım tamam. Kardeşim ne oldu? Çok korktum. Tamam tamam tamam. Neyse biz devam edelim. Neyse kızım yeter bu kadar ağlamak. Tamam anne. Kızım alınacaklar listesi vereceğim sana, onu al. Tamam anne. Otobüs bekleyeyim. Nerede kaldı bu otobüs ya? Üf, otur otur sıkıldım. Uf. Taksi. Buyurun ben evime götürebilir misiniz? Tabii. Uf, teşekkürler. Anne ben geldim. Hoş geldin kızım. Evet, evet, evet. Şimdi, şimdi, şimdi şarkımızı söylemeye geçiyoruz. Kanka gel gidelim. Gel olmadı şey. Aynı. Herkes yerlerine lütfen sessizce otursun. Evet, şimdi onsuz aşkla karşınızdayız. Hadi başla. Tamam. Düşüyorum sonsuza. Yaşıyorum onsuz aşk. Yapıp attım boşluğa. Anılardan bir uçak zor zor zor. Sensizlik karşımda. Yalnızlıktan daha zor. Düşmezdim aslında. İşsizlik cidden zor. Cidden zor. Bir yabancı gördüm aynaya baktığımda. <clears throat> Silemedim gözyaşlarım aktığında. Gece uyuyamıyorum sensiz yattığımda. Lanet ettim her sabah kalktığım aynalar. Aynalar. Hepsi de aynalar. Eski seni gördüm bana güldü aynadan. Tükenmiş yollar, küllenmiş yollar. Bir daha, bir daha, bir daha. Evet, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam, tamam. Düşüyordum sonsuza. Yaşıyordum onsuz aşk. Yapıp attım boşluğa. Anılardan bir uçak zor zor zor. Sensizlik karşımda. Yalnızlıktan daha zor. Düşmezdim aslında. İşsizlik cidden zor. Cidden zor. Bir yabancı gördüm aynaya baktığımda. Silemedim gözyaşlarım aktığında. Gece uyuyamıyorum sensiz yattığımda. Lanet ettim her sabah kalktığım aynalar. Aynalar, o eski aynalar, o eski seni güldüm bana güldü aynadan. Tükenmiş yoklar, küllenmiş yoklar. Evet, bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.